Hiç düşen bir yıldızın aslında bir dilek değil de bir lanet olabileceğini düşündünüz mü? Bu gece efsanelerden fırlamış gibi bir hikayeye tanık olacaksınız. Genç bir kız, ormanın derinliklerinde gökyüzünden süzülen parlak bir ışıkla karşılaşır. Yere düşen şey bir meteordur. Onu eline aldığında yıldızın kalbi gibi attığını hisseder ve hayatının en büyük sırrını keşfeder. Zamanı geri sarma gücü. İlk başta her şey masal gibidir. Kırılan bir vazoyu tek bir düşünceyle eski haline getirir. Ancak bu güç karanlık bir sır saklıyordur. Daha büyük bir hatayı, belki de kaybedilen bir dostluğu geri getirmeye çalıştığında lanet kendini gösterir. Zaman bir döngüye girer, aynı anı tekrar tekrar yaşar. Yıldızın parlaklığı sönerken kız kendini bir hapishanede bulur. Efsaneye göre yıldızı bıraksa bile kurtuluş yoktur. Çünkü lanet tamamlandığında yıldızın kendisi olur ve gökyüzüne sonsuz bir döngüye geri döner. Efsaneler gerçekten birer lanet midir? Cevabı bulmak için takipte kalın.